Adıyaman Milletvekili İshak Şan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden 2024 yılı bütçe görüşmelerinde söz alarak açıklamalarda bulundu.
Büyük bir dayanışma içerisinde sahada oldular.
Milletvekili Şan, 2024 yılı Merkezi Yönetim Bütçe görüşmeleri esnasında Milli Eğitim Bakanlığı'na deprem bölgesindeki öğretmenlerin konaklama ve ulaşım bölgede yapım aşamasında ve yapılması planlanan derslik projeleri konularında Adıyaman'da çalışma yapılıp yapılmayacağını sordu.
6 Şubat depreminin vermiş olduğu büyük tahribat ve zorlu kış koşullarına rağmen devletimiz, milletimiz ve sivil toplum kuruluşlarımız büyük bir dayanışma içerisinde sahada oldular. Öncelikle Milli Eğitim Bakanımıza sorularımı yöneltmek istiyorum. Deprem bölgesinde gerek konaklama anlamında gerekse lojistik anlamda mağdur olan öğretmenlerimize yönelik hangi çalışmalar yapılmıştır? Deprem bölgesinde görev yapmakta olan öğretmenlerimizin sayısı ihtiyacı karşılamakta mıdır? Bölgemiz için yeni bir atama düşünülüyor mu? Yine Adıyaman ilimizdeki dersliklerin mevcut durumu nedir? Yeni bir planlama düşünülüyor mu? İkinci sorum Sayın Aile Bakanımıza. Şu an deprem bölgesinde bakanlığınızın aktif çalışmaları nelerdir? Deprem bölgesine yönelik planladığınız özel bir çalışma var mı? Teşekkür ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum Sayın.